Ve o sürprizin vakti geldi. Şimdi, şimdi hep birlikte o sürprizi burada görüyoruz.
Sevgili İzmirliler, çok değerli kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, İstanbul'dan güzel İzmir'i en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. İzmir'in tüm ilçelerine, İzmir'deki tüm kardeşlerime buradan selam ve sevgilerimi yolluyorum. İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, on bir yıl Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımızı yapmış değerli kardeşim, yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı buluşmayı sağladığı için, hologram görüntü vasıtasıyla bizleri buluşturduğu için yürekten teşekkür ediyorum. İzmir çok büyük bir değişime hazırlanıyor. Binali Bey ve bugün açıklanacak İzmir İlçe Belediye Başkan adaylarımızla inşallah İzmir'de çok farklı bir sonuca hep birlikte imzamızı atacağız. İzmir'e yıllardır hasretini çektiği hizmetleri, eserleri, yatırımları genelde yapmıştık. Yerelde de kazandırmak için ekip olarak tam bir sabırsızlık içindeyiz. iki bin on bir genel seçimlerinde İzmir için otuz beş büyük proje açıklamıştık. Bu projeleri başlattık ve şu anda tüm bu projeler hızla ilerliyor. İzmir'in şehir içi ulaşımına, şehirler arası ulaşımına deniz, kara ve hızlı tren hatlarıyla köklü çözümler üretiyoruz. İzmir'in ticaret potansiyelini yükseltecek adımlar atıyoruz. Tarih boyunca Ege'nin, Akdeniz'in en önemli limanlarından olan İzmir'i yeniden parlak dönemlerine kavuşturmak için canla başla çalışıyoruz.